Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir proje yapıyoruz. Bu şekilde bir card design yapacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Şu şekilde ben tasarladım. Aslında daha çok yani tasarladım derken HTML CSS'e döktüm arkadaşlar. Bunu ben bir Figma'da yapılan bir tasarım vardı bu şekilde. Görmüştüm. Onu ben HTML CSS'e döktüm. Tasarım bana ait değil yani. Şimdi şöyle arkadaşlar, hemen projemizi yapmaya başlayalım. Ve projemiz içerisinde de size bazı şeyler göstereceğim. Onu da ayrıca ders içerisinde anlatmış olurum sizlere. Hemen geliyorum, burada ben projemi böyle en baştan size nasıl başladığımı da göstermiş olayım. Style.css diyelim. Geliyorum, öncelikle bakın burada Google Fonts'lardan Poppins Fonts'unu kullanacağım. Buradan import ediyorum arkadaşlar. Şunu şöyle çekelim, keselim. Bu şekilde olacak burası. Sonrasında hemen geliyorum. Buraya CSS dosyamı çekiyorum. Style.css dedim. Ve başlıyorum. Bunun en genel bir div'i olacak arkadaşlar. Sonrasında zaten adım adım yapacağız. Ben size adım adım anlatacağım. Şimdi başlıyorum. Öncelikle hemen body'ye geliyorum ben. Body'ye geldim buraya. Buraya bir main diye bir tag açıyorum. Bunun içerisine kodlarımı yazacağım. Öncelikle diyorum ki nokta card tire basic. Yani başlangıç olanı, standart olanı, premium olanı diye gidiyor bu şekilde. Bunun arttım. Bunun altında ne var? Başlığı var değil mi? Hemen geliyorum. Bunun içerisine nokta card tire header adında bir class oluşturuyorum. Ve ayrıca buna bir class ismi daha veriyorum. Header tire basic diyorum arkadaşlar. Çünkü bir genele kullanacağım. Card header diye bir başlık olacak. Bir de ayrıca her bir şeyin, her bir kartın kendine ait özellikleri olacağı için iki ayrı class kullandım. Bunun içerisine de bir H1 atıyorum ve başlangıç diyorum. Tamam. Bunun altına indim. Diyorum ki card body. Burayı da card body olarak düşünebiliriz. Nokta card tire body diyorum. Bunun altına hemen geliyorum. Şöyle bakın bir 500 TL yazısı vardı. Bir P etiketi açtım. Bunun içerisine şöyle 500 TL yazalım. İndim altına. Şöyle bir UL açıyorum. Bakın burada da alt alta sıralı 4 madde var. Diyorum ki buna tabii ki bir class vereceğiz arkadaşlar. Class dedim. Buna da card tire element tire container diyebiliriz. Hemen tabii bu UL'nin içerisine li'lerimi ekleyeceğim. Li'lere de şöyle bir class vereyim. Tire, pardon, card tire element adında. Bunda ne yazmışız? 2 kullan SSD. Tamam. Şöyle bir bakıyorum. Burada başka ne var? Evet, altında hemen buton var. Bakın bu UL'nin hemen altına bir buton, pardon, bir buton açıyorum. Bu butona da tabii bir class ismi vereyim. Bunun bir btn isminde bir class olsun. Bir de btn-basic adında bir class ismi daha alacak. Hemen bunun içerisine de sipariş ver diye bir şey yazdım. Hemen geliyorum ben şimdi. Yani ilk kartımı hallettim burada bakın. İlk kartım tamam. Şimdi standart ve premium yapacağım. Bunlar da buna benzeyeceği için geliyorum. Aslında bakın buradan bunu kopyalıyorum. Şuradan itibaren. Kopyaladım, yapıştırdım. Şimdi buraya geldim. Bazı özelliklerini değiştireceğim tabii ki. Şimdi burada bunun ismi Card Basic değil. Neymiş? Card Standart olacak. Standart olacak arkadaşlar. Hemen altına inelim bakalım. Burada Card Header vardı. Header Basic demişiz. Buna da Header Basic değil de Header Standart diyeceğiz. Sonra altına indim. Buna Standart diyoruz. Bir altına daha iniyorum. Bu Card Element Container'dı. Bunun içerisindeki kendi özellikleri vardı. Hemen standartı kopyaladım. Yapıştırdım. Bu sefer Card Premium olacak. Bunun ismi Header Premium diyorum. Burada da bunun özellikleri vardı. Bunu ne yazmışız? Sınırsız yazmışız. Sınırsız.
16 GB RAM ve sınırsız. Sınırsız dedik. Kaydettim. Şöyle bir baktık, bakınca başka bir şey yok. Şunu bir kaydedelim ve çalıştıralım bakalım ne olmuş, ne bitmiş. Tamam, istediğim özellikler gelmiş. Burada HTML ile ilgili bir problemimiz yok. Hemen geliyorum ben bu sefer stillendirmeme başlıyorum. Stillendirmeme nasıl başlayacağım? Body'imle başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle body ile başlayacağım ve sonrasında kodlarımı yazacağım. Geliyorum, diyorum ki body, parantezimi açtım. Pardon, hatta öncesinde şunu yapalım. Her zamanki yaptığımız gibi. Yıldız diyorum. Açtım kapattım. Margin 0 diyorum. Padding'im 0 olacak. Box sizing'im border box olacak. Kaydettim. Bunun altına şöyle boşluk vereyim. Body'mi yazıyorum. Öncelikle bir background veriyorum. Background'ım FFF olacak. Display flex diyorum. Flexible yapacağım. Çünkü bir de bundan sonra Justify Content Center veriyorum. Ortalamak için Justify Content Center yapıyorum. Şöyle yapmak daha güzel sanki. Evet. Niye böyle oldu bu sefer? <clears throat> Justify Content Center dedim. Align Items Center diyorum. Sonrasında height veriyorum bir 100 VH dedim. Line height'ım 1.8 olacak ve font family diyorum. Şunda da gelelim şöyle. Bakın, kopyalıyorum burayı. Yapıştırıyorum. Bu şekilde kullanmam gerekiyor. Kopyaladım. Şimdi burada arkadaşlar arka plan verdim. Display flex verdim ki Justify Content Center'ı da kullanıp bunu flexible bir hale getirmek. Bunu ortaladım. Yükseklik verdim. Line height verdim. Bir de font family içinde yazı stilini vermiş bulundum. Body'm bu şekildeydi. Şöyle ben şunu da yazabilirim aslında. HTML deyip, pardon, HTML deyip font size'ım 18 piksel diyebilirim. Tamam. Hem şimdi sıra geldi main tag'ime. Main'in özellikleri yine display flex flex olacak arkadaşlar. Sonra justify content center diyorum.
Align items, align items center diyorum ve son olarak da flex wrap wrap oluyor. Şimdi bu flex wrap ile ilgili niyeyse bana çok soru geliyor. Yani anlaşılmamış sanırım. Şöyle bir şey arkadaşlar, bakın flex wrap wrap dediğimizde bu ekranı küçülttüğünüzde bu sondaki, yani artık ne kadar taşıracaksa, ne kadar küçülecekse buraya sıkışmıyor da altına kayıyor. Bu bunu sağlıyor. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde indirdiğimde altına kayıyor. Yani flex wrap'in yaptığı burada bu aslında. Bakın bu şekilde altına kaydırıyor. Şimdi burası tamam. Anlaşılmadık bir şey yok şu anda sanırım. Main kodlarımı yazdım. Altında şöyle bakın. Card basic, card basic virgül nokta card tire premium virgül nokta card tire standart. Özellikleri şunlar olacak. Diyorum ki bir hemen margin veriyorum. 0, yukarıdan 0, sonra sağdan 2 rem, aşağıdan 1 rem ve soldan da 0 olacak arkadaşlar. Margin'imi verdim. Hemen bir padding de veriyorum. Padding diyorum 0, 0, 1.5 rem ve 0 diyorum. Ve kaydettim bunu da. Altına indim. Bir genişlik veriyorum buna. Genişlik 15 rem kadar olacak. Background diyorum. Background white diyorum arkadaşlar. Sonrasında yazı rengi vereceğim. Yazı rengimiz de bu şekilde olacak. Text align'ım center olacak. Border radius veriyorum. Kenarları yumuşatmak için. Bu da 1 rem kadar olsa yeterli oluyor. Box shadow diyorum arkadaşlar. Box shadow diyorum ki 0.5 rem dedim. Rem boşluk 0.5 rem boşluk 0 pardon 1 rem diyorum. RGB bunu kaydetmiştim arkadaşlar. Sonrasında 51 51 51 0.2 dedim. Box Shadow vermekle uğraşmıyorum. Ya da internetten Box Shadow araştırıyorum arkadaşlar. Direkt yani Box Shadow'un nasıl olduğunu, nasıl yapmam gerektiğini sıfırdan çok bakmıyorum yani. Overflow Hidden diyorum. Ve Transition diyemiyorum tabii ki. Transition all 0.1 milisaniyesi ease in out. Yani üzerine geldiğimizde şöyle burayı anlatacağım. Şöyle bir şey olması için. Şu clippy path'i birazdan anlatacağım arkadaşlar. Geldik sayılır. Şimdi burası tamam. Bakın kartlarımız bu şekilde geldi. Yani herhangi bir kenarlık vermedim biliyorsunuz. Burada vermiş olduğum box shadow sayesinde bu şekilde oluştu. Sonrasında diyorum ki kopyaladım. Hover diyorum.
Hover virgül nokta hover diyorum virgül nokta standart diyorum iki nokta hover diyorum. Parantezimi açıp kapatıyorum.
Bu da yani üzerine geldiğimde ne olacağını biliyorum aslında. Transform diyorum. Transform scale diyorum. 1.02 olsun. Kaydettim. Bakın bu şekilde oluyor. Tamam. Hemen altına indim. Şimdi şu bakın burada yaptığım, bakın burada bu şekilde benim bir geçişli, yani şöyle bir efektli, geçişli, yani gradientli bir arka planım var. Onu yapacağız şu anda. İndim altına. Diyorum ki nokta header tire basic virgül btn tire, yani nokta btn tire basic. Parantezimi açtım, kapattım. Bakın bununla bu aynıydı çünkü. Bununla bu aynı olduğu için hepsini aynı yapmıştık. Ondan bu şekilde diyorum. Tabi bunlarda aynı şeyi yapmamışız. Bunları düzeltelim. Bununla bu aynı olsun. Bununla da bu aynı olsun. Yazıyorum. Diyorum ki background diyorum. Pardon, background 2 nokta linear gradient diyorum. 135 deg dedim. Virgül arkadaşlar. Virgül Diyez işaretimi koydum. Diyorum ki 06C 766 dedim. Kaydettim. Bakın bu şekilde geldi. Şu efekti biz almış olduk arkadaşlar. Bakın buna da geldi. Bunlara da geldi. Bunlar da yine aynı şeyi kullanmışız. Hemen onu da ben değiştirdim. BTN Basic değil de bunu şöyle yapalım. BTN Basic, BTN Standard diyelim. BTN Premium. Bunları değiştirmemiştim mesela öncekinde de. Yani şurada ben değiştirmemişim onları. Bunu da düzeltmiş olalım. Şimdi yazmaya devam edelim. İlk linear gradient'ımı yazdım. Sonra hemen alt geldi. Tamam. Bunları hallettim. Nokta card tire body diyorum. Bunun altında şimdi bakın şöyle bir boşluk verelim şuraya. Padding yukarıdan ve aşağıdan bir rem olsun. Soldan ve sağdan 0 olsun. Şöyle boşluk olsun. Hatta şunu 0.5 rem olsa daha iyi olacak. Tamam. Card body'mizi de yazdık. Şimdi diyorum ki nokta card tire body, parantezimi açtım, kapattım. Tabi bunun şöyle P etiketi vardı. Bu font tire size'ı 2 rem olsun. Font weight'i bold olsun. Evet, bakın şu şekilde geldi. Şu başlangıç yazısında bunu nasıl vermiştik? Bir dakika. H1 H1 H1'e bunu H1 vermeyelim. H2 verelim. H1 biraz büyük durdu çünkü.
H2 kaydettim. Böyle daha güzel oldu. Sonra geliyorum. Şöyle diyelim. H2 diyelim. Color white olsun. Aynen bu şekilde. Onlar da beyaz yaptık. Kaydettim bunu da. Şimdi altına indim arkadaşlar. Şimdi BTN'lere uygulayacağız. Bakın burası bitti. Burası bitti. Burası bitti. Şu kaldı. Şu efekti anlatmam lazım. Şunu biraz daha genişletmem lazım. Anlatacağım. Diyorum ki BTN margin diyorum. 0.5 rem dedim. Alttan üstten 0.5 rem olsun. Soldan sağdan 0 olsun. Sonrasında padding diyorum arkadaşlar. Padding yani iç boşluk vereceğim buna. 0.7 rem olacak. Yukarıdan ve aşağıdan 0.7 rem olacak. Soldan ve sağdan da 1 rem kadar olacak. Bir border radius vereceğim. Border tire radius diyorum. Buna da 1 rem kadar versem yeterli olur. Font size'ım 1 rem kadar olsa yeterli olur. Font weight'im bold olsun. Rengimiz white olsun. Border olmasın. Cursor pointer olsun. Üzerimize geldiğinde bir el işareti çıkıyordu. O olsun. Ve son olarak da bakayım bunun üzerine geldiğinde bir efekt olsa mı? Gerek var mı? Yok. Bakın bu şekilde bu da geldi. Şimdi bunun buradan farkı şöyle bir şey. Bunun şöyle bir efekti var arkadaşlar. Şimdi geliyorum ona. Şöyle yapacağım. Bakın Bennett Fily diye de okunuyor olabilir diye bir site var. Burada bize CSS Clip Path'i kolayca nasıl yazacağımızı gösteriyor. Bakın burada bakın triangle diyor. Bunu böyle değiştirebiliriz. Bu şekilde yazabiliriz. Bu şekilde yapabiliriz. Trapezoid oluyor. Bu şekilde yazabiliriz. Gibi gibi. Bakın bu şekilde. Yani ben bunu buradan kullanarak almıştım. Siz kendiniz başka bir şekilde yapıyor olabilirsiniz.
Yani bazı şeyler vardır arkadaşlar CSS'te veya işte tasarımda olsun, kodlamada olsun. Amerika'yı baştan keşfetmeye gerek yok. Bakın, bu tarz şeyleri biliyorsanız kolay bir şekilde yapabilirsiniz. İşte şöyle, Z'si böyle, Y'si böyle, şu oranda olacaktı. Yani onu akılda tutmak vesaire biraz daha zor olabiliyor. O yüzden buradan geliyorsunuz, bunu bu şekilde kopyalayıp projenizde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunu ben nerede kullandım? Yani bu card header bölümünü bu yüzden yazmadım. Burada direkt bakın card premium vesaire yazmıştık. Hemen geliyorum buraya, bakın. Altına şuraya yazabiliriz. Nokta card tire header dediğimizde parantezimi açıyorum, kapıyorum. Diyorum ki burada bakın bir height diyorum. 5 rem kadar size. Sonrasında text, yani text transform uppercase verecektim ama vermeye gerek yok, zaten büyük yazmıştık. Font weight vereyim ben. Bu bold olsun. Bakalım nasıl duruyordu. Zaten duruyor. Sonrasında başka ne verebiliriz buna? Bir padding verelim arkadaşlar. Padding veriyorum. Diyorum ki yukarıdan ve aşağıdan bir rem kadar olsun. Soldan sağdan 0 olsun. Bakın, bu şekilde verdiğimde burayı ortalıyor. Daha güzel bir görüntü oldu şu anda. Altına indim. Rengimiz zaten beyazdı. Yani daha öncesinde belli olması için ben bu şekilde H2'ye color white yazmıştım. Buraya yazmama gerek yok. Sonrasında diyorum ki clip path, clip tire path diyorum. Bakın, kopyaladığımı buraya geliyorum, yapıştırıyorum. Şunu sadece şurası biraz daha çok yukarıda olmasın. İnce olsun diyorum. Ve kaydettim arkadaşlar. Tabi olmaz. Kaydettim arkadaşlar. Bakın, bu şekilde geldi bize. Yani kart tasarımımız da tamamlanmış oldu. Hem de size bir site göstermiş oldum. Clip Path Maker diye. Bunu da kullanın. Tavsiye ediyorum arkadaşlar kesinlikle.